Sevgili arkadaşlarım, bugünkü konumuz çekim yasası. Çok uzun zamandır bilgi sahibi olduğumuz, hakkında pek çok öykü dinlediğimiz, kitaplar okuduğumuz, çeşitli seminerlerde bahsedilen ve insanlar arasında son derece popüler olan bir konu son yıllarda. Fakat her konuda olduğu gibi bu konuda da birçok bilgi karmaşası, yanlış inanç, hipotezler ve kulaktan kulağa yayılan bir takım yanlış inanışlar meydana gelmekte. Bu videomuzda çekim yasasını derinlemesine işlemektense net bir örnek vererek aslında ne manaya geldiğini ve bizim hayatımızda bundan nasıl istifade edebileceğimizi irdelemeye çalışacağım. Bunun sonunda da yatırımlarımızda ne gibi bir faydası dokunabilir böyle bir öğretinin, o konuyu da tartışmış olacağız. Öncelikle arkadaşlar, çekim yasasına göre düşünceler bir enerji biçimidir ve her birinin bir frekansı vardır. Benzer frekanstaki düşünceler benzer frekanstakileri çekerek yaşamımızda bunların çoğalmasını sağlarlar. Zihnimizde olumlu bir düşünceyi sıklıkla düşünürsek yine aynı etkiyi yaparak kendi gibi olumlu düşüncelerin zihnimizde artmasına ve dolayısıyla da yaşamımızın realite boyutunda da olumlu olaylarla giderek daha fazla karşılaşmamıza sebep olacağını söyler bize çekim yasası. Zıttını düşünecek olursak da negatif düşüncelerin, negatif frekanstaki düşünceleri zihnimizde çoğaltarak realitede de negatif olay, insan, durum ve koşulların yaşamımızda belirmesine yol açacaktır diyebiliriz. Peki biz çekim yasasını neye benzetebiliriz? Arkadaşlar, belki dikkatinizi çekti, belki çekmedi. Sosyal medyada kullandığımız uygulamalar, örnek verecek olursak Instagram, Facebook gibi bir uygulamada bildiğiniz gibi kaydırma mantığı vardır ve siz gönderileri kaydırdıkça sizin takip ettiğiniz hesaplara, daha önceki beğenilerinize göre bir takım gönderiler sıralanarak karşınıza çıkartılır. Siz telefonunuzu elinize aldığınızda son derece olumlu, pozitif haberlerle dolu bir akışınız olabileceği gibi başka bir arkadaşınızın telefonunu aldığınızda şiddet içerikli birçok içerik, felaket haberleri, olumsuz bir takım haberler gibi bir akışla da karşılaşabilirsiniz. Sizin telefonunuzda teknoloji içerikleriyle ilgili birçok haber bulunurken teyzenizin içerik kısmına bakacak olursanız kedi köpek videolarıyla da karşılaşmanız söz konusu olabilir. Aynı şekilde babanızın gayrimenkul sektörüyle olan birçok paylaşımın akışını süslediğini görürsünüz. Fakat arkadaşınızın telefonuna baktığınızda mimariyle ya da turizmle ilgili içeriklerin bol miktarda bulunduğunu görebilirsiniz. İşte bütün bu farklı farklı kişilerin telefonundaki akışların birbirinden bu kadar farklı olmasının nedeni bu uygulamalarda bizim daha önce yapmış olduğumuz beğeniler, izleme süreleri ve ilgi göstermelerimize göre programın bunları algılayarak benzer içerikleri karşımıza çıkarmasından kaynaklanmaktadır. İşte kendi hayatımızı da düşünecek olursak çekim yasası aynı sosyal medyada benzer olayların karşımıza çıkması gibi belirli frekanstaki olayları sıklıkla düşündüğümüzde, bazı konulara daha fazla odaklandığımızda bu durum, koşul ve olayları bizim sıklıkla karşımıza çıkarmaya başlar. Şimdi bu şekilde düşündüğünüzde bazı taşların kafanızda yerine oturacağınızı düşünüyorum. Eğer siz çok negatif içeriklere meraklı bir insansanız, o tip paylaşımlar yapan hesapları takibe aldıysanız, O tip gönderileri beğeniyorsanız dolayısıyla bu programlar sizin karşınıza benzer olay, hesap ve durumları çıkartıyor. Aynı şekilde devamlı hayatınızda şikayet eden, negatif duygular oluşturan, eleştiriyi benimsemiş bir insan profili çizerseniz de aynı buna benzer olay, durum ve kişilerle karşılaşıyorsunuz. Peki biz ne yapabiliriz? Çok basit. Sizin eğer telefonunuzda devamlı olumsuz haberlerle dolu bir akış varsa bunu tersine çevirmek için ne yapmalıyız arkadaşlar? Olumsuz haber veren hesapları takibi bırakmalıyız. Olumsuz haberlerle ilgili gönderileri artık beğenmemeliyiz. YouTube'da ya da Instagram'da karşımıza çıkan bir gönderide olumsuz, artık istemediğimiz türden haberler varsa onları hızlıca geçerek üzerlerinde vakit harcamamalıyız. Bunun yerine direkt olumlu haberler, gelişime yönelik paylaşımlar yapan hesapları takibe alır, onların gönderilerini beğenirsek ne olacak arkadaşlar? Bir süre sonra algoritmalar sizin ilgi duyduğunuz içerikleri kavrayacak ve artık yeni ilgi alanlarınıza uygun olan içerikleri karşınıza çıkaracaktır. Bu biraz zaman alacaktır. Uygulamalar sizi tanıması için sizin seçimlerinizi gözlemlerler ve bu bilgileri topladıktan sonra da size daha çok programlarda tutacak içerikleri sunarlar. Aynı şekilde hayat da böyle. Birdenbire hayatınızın belki çok iyi, olumlu olaylarla bezeneceğini tecrübe edemeyebilirsiniz. Ama biraz süre verirseniz hayatın akışı sizin artık yeni tercihlerinize, yeni düşünce kalıplarınıza uyum sağlayacak ve realitede sizin yeni benimsemiş olduğunuz duygu düşünce frekansına uygun kişi, olay, fırsat ve durumları hayatınıza getirecektir arkadaşlar. Umuyorum ki bu örnek artık kafanızda çekim yasasının nasıl çalıştığıyla ilgili net bir şeyler oluşmasına katkı sağlamıştır. Bence çekim yasasını geri plana atmadan, özellikle de bu örnek üzerinden düşünerek hayatımızı daha olumlu bir çizgiye taşımak için nasıl faydalanabileceğimizin peşine düşmemiz faydalı olacaktır. Şimdi gelelim yatırım konularına. Aynı şekilde düşünecek olursak yatırım arenasında da kararlarımızı alırken çevremizde ya da sosyal medyada kötümser, devamlı negatif olan, çalışmanın, disiplinin bu alanda başarı getireceğine inanmayan, her şeyin bir şans faktöründen ibaret olduğunu varsayan kişileri yavaş yavaş takibi bırakıp onları yavaş yavaş ilişkimizi azaltıp onun yerine aklı selim, sağduyu sahibi, serin kanlı, yatırım arenasında başarıya ulaşmış, doğru kararlar aldığını gözlemlediğimiz insanları takibe alarak, onlarla iletişim kurarak, onların gönderilerini beğenip sıklıkla takip ederek biz de yatırımlarımıza artık pozitif bir açıdan bakıp eksik yönlerimizi hızla gidermeye yoluna girip zaman içerisinde de yatırım arenasındaki başarımızı gözle görülür şekilde arttırabiliriz arkadaşlar. Çekim yasasını yatırım arenasında bizim elimizdeki bir silah olarak kullanmanın yolu budur. Eğer çekim yasasıyla ilgili bugün öğrendiğimiz bu bilgiyi yatırım arenasında da kullanmaya başlarsak Başarı seviyenizin zaman içerisinde hızla artacağını göreceğinizden eminim. Hepimiz dönem dönem bu negatif ortamlarda bulunuyor ve bunlardan kötü şekilde etkilenebiliyoruz. Fakat hemen çevremizi kuşatan bu olumsuzluk durumundan çıkıp pozitif insanlarla ilişkimizi arttırıp kendimiz de pozitif bir tutuma büründüğümüzde ne kadar güzel sonuçların bizi beklediğini geçmişte deneyimlemiş ve bundan sonra da deneyimleyeceğizdir. Hepinize bundan sonraki hem yaşamınızda hem de yatırım arenasında pozitif bir bakış açısıyla bol kazanç, başarı ve bolluk diliyorum. Bu tip videoların artarak devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayalım. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız varsa hemen aşağıdan abone ol butonuna tıklayarak ailemize katılmalarını da istiyor ve bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sevgilerimi sunuyorum.